Baba ben geldim.
İyi bok yedi.
Selamünaleyküm baba, ne yapıyorsun?
Sana ne lan dümbük? Bu manyağı da mı getirdin lan?
İskender getirdik sana. Hadi soğumadan ye.
İskender'i hangi dişle ısıracağım? Götümle mi ısıracağım? Ağzında diş mi var? Salak!
Baba bırak Allah aşkına şu sigarayı ya.
Lan ben!
Ya öleceğiz sigara içmekten ya.
Allah! Ölürsem bir kürek toprak atacağım. İçin en iyi. Tantana yapıp durma lan başımda. Benim şundan başka zevkim mi var lan?
Doktor ne dedi öksürüğüne?
Başını çevir ötek tarafa öksür, suratıma geliyor dedi pezevenk.
Ya niye gitmiyorsun baba doktora ya? Niye ya niye? Hadi ben götüreyim seni. Hadi kalk hadi.
Ulan, ulan git! Bir tane İskender getirdim burnumdan getirme. Yemiyorum hadi git ya.
Ya Rabbim ya Resulallah. Ye şundan bir kaşık ye. Allah aşkına şundan bir kaşık ye ya adam. Baba, baba.
Ulan yavaş gitme. Gözümden de kan gelecek pezevenk.
Lan kanamalı hastamız var, yol verin lan! Lan elli bir altmış sekiz, lan elli bir altmış sekiz! Cezanı yazdım lan aklıma!
U dönüş yap, eve döndür hadi.
Ayağını pedaldan çekme kardeşim. Biz götürmezsek hayatta gitmez bu hastaneye.
O parmağı var ya, anneni çağır lan!
Lan hakikaten öküz gibi kullanıyorsun arabayı ya. Biraz yavaş.
Konuşma lan, konuşma! Lan yürü! Yürü! Lan niye yol vermiyorsun? Ne? Gel buraya gel gel! Gel buraya gel! Allah'ınız yok mu lan sizin?
Hakikaten bu manikte bir bokluk var. Ayarı bozuk ibne.
Lan korna çalıyorum hayvan! Korna çalıyorum! Korna ne demek lan?
Baba, ben nasıl dünyaya geldim?
Ulan ben geldiğimde sen zaten dünyadaydın. Hıyar. Ben senin baban değilim. Hadi bas git.
Dur oğlum gel. Gene mi çektin sen? Bana bak. Bir daha bu çocukla böyle konuşmayacaksın, anladın mı? Orospu çocuğu.
Ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun lan? sıfır altı! Lan sıfır altı! Yazdım cezanı, aklıma yazdım cezanı. Ah!
Ne yapıyorsun lan?
Lan dörtlüler yanıyor, görmüyor musun hayvan?
Neyi görmüyor musun lan? Kim veriyor lan size ehliyeti?
Hasta etmeyin lan adamı! Ulan aşağı indirme beni!
İn lan arabadan. İneceksin o arabadan ineceksin lan. İn lan arabadan. İn de gel. İn de geleceksin lan.
Ulan neyi uzatacağım, hasta etmeyin adamı lan! Gene gelin!
Ayı gibi kullanıyor ya.
Lan ambulansçı! Çekmişsin arabayı buraya, hastamız var. Nasıl geçeceğiz içeri?
Abicim biz de mal mı indiriyoruz, hasta indiriyoruz burada.
Konuşma, doktor yok mu? Doktor yok mu?
Bağırma lan hastanenin ortasında manyak.
Gel baba, gel baba.
Sanki garson çağırıyor pezevenk.
E getir sedyeyi, getir getir. Kafayı getir. Ver şunu. Ver.
Gel otur.
Al babacığım biraz.
Oğlum ne sürüyorsun? Serum bu, serum. Kolonya mı? Ne sürüyorsun?
Lan bir konuşma, adam bir kendine gelsin.
Bırak.
Of.
Aa, ne yapıyorsun efendi baba ya? Allah Allah. Dur, ne yapıyorsun? Niye çıkartıyorsun?
Ya.
Lazım ki takmışlar bunları.
Ya yeter oğlum ya. Ağza alınmayacak şeyler takıyorlar ağzıma lan. Sen hangi ara çıktın geldin lan ibiş?
Sağ olasın efendi babacığım. Ben de seni böyle görünce çok üzüldüm. Manik'le Dildo telefon açtılar. Ben de apar topar geldim buraya. Buyurun.
Evet, hasta hakkında bir şey mi söyleyeceksiniz?
Yok, ben çok severim hastayı ya.
Niye çağırdınız beni dışarı? Yoksa başka bir niyetiniz mi var? Hı?
Ben genelde zina yapmam yani. Niyetim ciddidir.
Elini yıkadın mı çocuğum?
Besmele çektin mi? Oğlum ben sana kaç kere dedim sol elle yemek yenmez diye. Bir tane çakacağım. Sağ elini kiraya mı verdin?
Cihat yapma ya! Çocuk korkuyor.
Değiştir şunu. Bir tane çakacağım bak şimdi.
Gel buraya, gel gel geri zekalı gel. Acayip merak ediyorum niye tokat edin o karıdan.
Oğlum ben dedim ki hemşireye ben hastanın yakınıyım dedim. O beni kendine yakın zannetti ya.
Lan bırak.
Evet.
Lan.
Evet.
Lan ne oluyor lan? Nereye bakıyorsun oğlum? Nereye bakıyorsun? Ulan baban orada canıyla cebelleş, sen burada bayanla cebelleş. Ayıptır, ayıp.
Doktor bakıyorum oğlum sağa sola.
Ulan yürü git. Nereye doktora bakıyorsun? Cep doktoru mu arıyorsun? Nereye bakıyorsun?
Oğlum biz buna boşuna dildo demiyoruz işte. Bunun yatacak yeri yok ya.
Ya bırak Allah aşkına, yatacak yeri yok. Girip çıkmaya delik arıyor.
Oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk baba.
Anan ne yemek gönderdi?
Pilav, salata, kaburga.
Kaburga mı? Odun gönderseydi be. Kaburga gönderilir mi? Dişim dökülüyor, saçım dökülüyor.
Dökülüyorsun baba.
<laughs>
Efendi Bey'in yakınları kim?
Benim oğluyum.
Biz de oğlu sayılırız. Dakika başı anamızı beller yani. Şimdi nedir durumu, nasıl yani kendisi şu anda? Biz çok merak ettik ya. Yani perişan oldum ben yolda. Ağzından böyle kan geldi dağ gibi adam ya.
Yapma ya oğlum.
Manik bir dur. Buyurun doktor.
Babanızın akciğerinde bir kitle var. Acil ameliyat edilmesi gerekiyor.
Acilse niye bekliyoruz doktor? Hadi alalım, ameliyat alalım şunu ya.
Ne bekliyoruz? Sigortası yok hastanın.
Yok. Ne kadar tutar bu ameliyat?
yirmi beş otuz bin lira civarında. Geçmiş olsun. Sizden haber bekliyorum.
Oh. Çaresizlikten kafayı yiyeceğim lan. Babama hiçbir ayrım dokunmadı lan.
Karıya kıza dokunmaktan hayra vesile olmaya sıra mı geldi senden? He? Sabah akşam benzin istasyonu gibi pompiş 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 pompiş. Ne bu?
Ben neye üzülüyorum biliyor musun? Baba haklı. Adam haklı orada. Bizden hiç bir bok olmaz abi.
Yok yok.
Biz bu parayla değil ameliyat, hastaneye gidemeyiz lan. Üç tane aslanlar gibi delikanlının cebinden çıkan para şimdi bu mu abi? Bu mu? Ey maşallah, ey maşallah.
Yapma oğlum. Yapma lan, hayvanı ürkütme, psikopat mısın nesin ya?
Kusura bakma kardeşim, ben ne yaptım bilmiyorum. Pardon, pardon canım o benim ya, canım. Canım o benim.
Ne yapacaksın sen? Arabamı hacılayacaksın yine.
Ha? Araba araba yok oğlum, unut, arabayı yok. Araba yok. Ben iki sene içeride yattım lan bu yüzden. İki sene yonttular oğlum beni. Bir iki sene daha yatamam, yok araba.
Ne oldu? Götünden mi korktun?
Götümüzden korksak arkamızda taşımayız. Oğlum benim söylediğim şey açık ve net. Araba işi yok. Araba hacılamayacağız.
Araba hacılamayacağız da ne yapacağız oğlum? Ha? Okuyup iş sahibi olup para mı biriktireceğiz? Ölümle cebelleşiyor lan babam orada. Umurunda mı?
Atar yapma lan bana. Bana atar yapma lan. Bana atar yapma lan. Senin baban bizim de babamız lan. Yavşak. Adama bak ya. Adama bak ya.
Canım benim. Korktun mu? Korktun mu? Korkma.